Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız her zamanki gibi çok iyiyim. Bugün sizlerle aklınızdaki insan hakkında ve sizin hayatınız hakkında neleri bilmeniz gerekiyor, ne söyleyecek bugünün enerjisi, genel açılım gibi gerçekleştirmek istiyorum. Uygun olanı üzerinize almanız yeterlidir. Kolektif olduğunu unutmadan şimdi hemen sizlerle de birlikte bir açılım gerçekleştireceğiz. Burada kanalımda abone olan herkese güzel enerjilerimi gönderiyorum. Bakalım bugünün enerjisiyle birlikte aklınızdaki insanın hayatı, sizin hayatınız ortak enerji olarak şöyle bir bakalım. İlk olarak bize burada e, toprak şövalyesi verdi. Yani aklınızdaki insan da bir toprak enerjisi alıyorum şu anda. Partner boğa, başak, oğlak olabilir. Ama burca takılmayın. Aklınızdaki insanlar şu anda daha çok e, elhamlı. Yani kendilerini geri çeken, uzaktan izleyen ve adım atmadan önce atacağı adımı belirleyen insanlar ve daha çok kariyer hayatları gelmiş, iş hayatları gelmiş. Bunlar konusunda bir başarı elde edemiyorlar ya da etseler bile istedikleri gibi gitmiyorlar. O yüzden gerçekten bu insan çok stratejik bir insan, güçlü görünmek isteyen bir insan. Ee, çok fazla kafasında düşünceleri var. Bunları hayata geçirmek istiyor ama bir türlü de geçiremediğini düşünüyorum. Ee, bu aralar size karşı e, ilahi tarafından, sistem tarafından korunduğunuzu söylüyor. Hissedebilirsiniz. İşaretler görmeye başlayabilirsiniz. Artabilir. Çünkü siz şu anda korunuyorsunuz aslında, fark etmezsiniz bile. Sizi evren koruyor. Ki ben de bunu biliyorsunuz, hani e, bu okumayı çekmek için sizler adına meditasyon yapıyorum. Hissediyorum bu aralarda. E, o enerji bana geliyor. Tabii kanalıma abone olanlar için yapıyorum yani. Ona niyet ediyorum. Çünkü burada bir hepimiz aileyiz. Buna niyet etmem gerekiyor. Burada e, size karşı bir gözden geçirme sürecinde aklınızdaki insanlar biraz da çok ayrıntılara dikkat ettiğini söylüyor. Her şeyi çok takıyor. Anı yaşayamıyor aslında. E, şu anda gerçekten çok fazla yorgunluk var onda. Çok stresli. Sizde de olabilir bu. Artık düşünmekten baş ağrısı hissetmek, halsizlik, ufak bir rahatsızlık gibi. Aklınızdaki insanda çok fazla sorumluluk var. Şimdi şöyle düşüneceksiniz. Size karşı bir sorumluluğa girmiyor. Evet. Hani aşk ilişki sorumluluğu ama çevresine karşı bu insan böyle değil. Yani arkadaşları hata yapıyor, yine affediyor. Bir sorun oluyor, acaba bende mi, ben mi bir şey yaptım diye arıyor. Mesela ailesi bir şey diyor, hayır diyemiyor.
Diyemiyor. Hep kendini ezik hissediyor. O yüzden çok fazla sorumluluk almış ve artık bunlar e, o kadar ters bir noktaya gelmiş ki bunları taşıyamaz olmuş. Bu yüzden de diyor ki gerçekten e, çok fazla aslında çabalıyor hayata karşı ama hiçbir şey elde edemiyor. Bu aralar işleri de biraz yoğunlaşmış, uzun çalıştığını, çalışacağını söylüyor. Hayatında bir denge yok. Denge. Çok dengesiz bir hayatı söz konusu onun. Biraz da şöyle bir şey var. Aklınızdaki insanlar başkalarından yardım almayı sevmiyorlar. Hani mesela e, size karşı kendini çok belli etse, ondan sonra ben şunu yapamıyorum dese kendini çok e, kırılmış hissedermiş. Gururu zedelenirmiş. Bu yüzden bir ego gösteriyor size. Hani ben güçlüyüm, ben hayatımda iyiyim, ben dikim, işte ben aşk insanı değilim, ben seni üzerim sözleri olur ya. Bunların altında hepsinin özgüvensizlikler var. Çünkü hiçbirini taşıyamadığı için de kendisini böyle çok sanki e, dik bir insanmış gibi göstermeye çalıştığını söylüyor. Burada onun hayatında bir dönemin sonuna gelmiş artık. Zaten güneş tutulması gerçekleşecek. Aynı zamanda bu kart Plüto gezegeninden bahseder ki Akrep Burcu'nda bir tutulmamız olacak. Bunun etkileri çok uzun vadeli. Zaten hayatınızda gözlemleyeceksiniz. Ee, bizi de çok fazla etkiliyor. Zaten Türkiye'nin güneşinin akrep olduğunu da düşünürsek hepimizi çok derinden etkileyeceğini, özellikle öncü burçları etkileyeceğini burada hissediyorum. Hayatınızda o yoğun enerjiyi hissedeceksiniz. Ayrıca bugün çok güzel de bir gün. Özellikle Venüs'ün güzel bir enerjisi var. Ee, sizin için yeni bir başlangıçlar getirmiş olabilir. Hem de e, Akrep'te bir ilerleme yapıyordu. Artık teraziye geçecek. Bu da ilişkiler konusunda bir dönemin sonu, yeni bir başlangıcı olarak e, gösteriyor. İşte onun hayatında bir bitiş söz konusu, bir başlangıç söz konusu ve bu insana karşı hayatında onu engelleyen çok fazla insan var. Toksit, karmaları çok. Bu yüzden diyor ki bunlara karşı bir bırakma durumuna gelecek. Ama bakın buradaki e, Plüto gezegeni zaten çok uzun, yani bir transitte otuz yıl falan sürüyor, öyle söyleyeyim size. Hani ortalama bir insana bakacak olursak hayatındaki dönüştüremediği şeyleri artık o zaman aşımıyla da birlikte e, değiştirebileceğini düşünüyorum ben. E, bu da çok kadersel olabileceğini söylüyor. Zaten bu aralar rüyalar görüyor. Sizler de dikkat edin, rüyalarınızda işaretler alabilirsiniz. Ki bunu ben de e, deneyimliyorum açıkçası. E, rüyalarım, derinden hissettiğim rüyalar sabahla gerçek oluyor. O yüzden siz de rüyalarınıza dikkat edin bu sıralar.
Burada aranızda eğer maddi bir konu geçmişse, yani bu insana maddi para yardımı yapmışsanız ya da siz ondan daha üst bir yerdeyseniz ki size karşı bir hayranlığı var zaten. Ama burada e, bu maddi konuyla alakalı bekleyeceksiniz. Yani bunu henüz göremeyeceksiniz. Bu insan da birazcık daha gelecekte aslında ileri zamanında bir değişim olacak. Hani bu kariyer hayatında elde edemediği gelişmeyi elde edeceğini düşünüyorum. Ee, ayrıyetten size düşünüyor. Aslında aklından geçiyorsunuz. E, düşüncelerine varsınız ama hep en sonda varsınız. Yani mesela sizinle ilgili bir adım atacak, düşünmeye çalışıyor, ertelediğini falan düşünüyorum. Uykusuz, çok fazla uyku yok, zihni çok yorgun var. Ee, onu söylüyor ve askıya alınmışsınız. Bir yıl, bir yıldan daha uzun süre ya da bir yıla yakın bekliyorsunuz. Ee, bu, bu insanın sizi fedakarlık yapma noktasında e, bekletmesiyle alakalı. Ama bakın kartlar o kadar muazzam ki gerçekten şuradaki meleği görebiliyor musunuz? Bakın. Bu insan ağaca asılmış. Bunun sebebi de şu: askıya almak. Ve orada melek var arkada bakın. Hani bu insanın uyanışında ve ağacı kesmek üzere. Ve bunu bu kartların arkasında bırakış kartı geliyor. Burada da bir melek var. Yani bu süreç bitmiş arkadaşlar. Artık bu sürecin bir sonuna gelmiş bu insan. Olaylara daha farklı bakacak, bakmaya mecbur kalacak ve bunu zaten ilerleyen süreçte sizler de göreceksiniz. Bu bekletme süreci bitmiş ve çok güzel aldık, kabul ettik. Haberler yolda, özellikle bu okumayı dinlerken ya da dinledikten sonra size haberler geliyor. Bu insanla alakalı beklenmedik gelişmeler, konuşmalar söz konusu. İletişim trafiği olacak ve karar vermekte size zorluk çekeceksiniz. Aynı zamanda biliyorsunuz ki dün bir indirim yaptık. Özellikle bu gökyüzünün de güzel olduğu bir zamanda sizin için faydalı olacağını düşündük. Gerçekten de muazzamsınız. Asistanımla birlikte D M kutuma yetişemiyorum. O kadar çok e, bu konuda faydalanan ve ikinci danışmanlığı almak isteyen o kadar insan var ki e, bu için gerçekten hem sizin adına mutluyum hem de gerçekten demek ki seviliyoruz, sayılıyoruz. Yurt dışından bile daha çok alımlar alıyoruz. Bu da beni çok fazla mutlu etti açıkçası. Hem de hepinizin yararlanabileceği gerçekten güzel bir fırsattı diye düşünüyorum. Burada e, siz bu insanla ilgili haber aldığınızda kafanız karışacak açıkçası. Çünkü Siz artık e, bu insana karşı da bir kendinizi değiştirme evredesiniz. Çünkü frekansınızı değiştirmek istiyorsunuz. E, ve burada sizinle bir görüşmek isteyecek. Özellikle aranızda mesafe varsa fark etmez. Ya da farklı yerdeyseniz de fark etmez. Sizinle bir gelecekte buluşmak isteyeceğini söylüyor. Özellikle üçlü vakitlere dikkat edin. Ayın üçü, on üçü, yirmi üçü gibi zaman dilimlerinde size böyle bir fırsat gelecek. Bakın şimdi burada çok fazla yaralarınız var. Yani bazen de şöyle düşünmüyor değilim. Hani bu insan gelecek ama sizin yaralarınızı sarabilecek mi gerçekten? Çünkü gerçekten çok e, bir acı hissetmişsiniz. İhanet var, yalan var. Kalbiniz çok e, yaralanıyor. Ama burada çok fazla aklınızdaki insanın enerjisi var. Bu da ne demek biliyor musunuz? Burada yine bir melek e, sembolize edilmiş. Yani bu insanın hayatında sadece siz yoksunuz. Şu anlamda. Yaraları var, geçmişi var. Bu yüzden bunun şifalanması söz konusu. Ben ne düşünüyorum biliyor musunuz? Aklınızdaki insanlar karanlık bir hayat yaşamışlar. Hepsi öyle. Ama o geçmişten arınamamışlar. Ve onlar bir yük gibi. Siz de onların annesi babası olmaya çalışıyorsunuz. Çünkü neden? E, acıyorsunuz aslında ona. Net yani. Çünkü siz çok özverili insanlarsınız. Aslında tam tersi. Yani e, sizinle olmak zor aslında. Gururlu insanlarsınız çünkü saygın insanlarsınız. Ama işler tersine dönmüş durumda değil mi? Gerçekten aynı şeyi söyledik. Diyor ki ben e, düşünüyorum ve geçmişime sıkışıp kalıyorum. Bu yüzden sana yeni bir kapı açamıyorum. Geçmişindeki acılarını unutamıyor arkadaşlar. Ve burada da şöyle bir şey var. Bu herkes için geçerli olmayacaktır. Çünkü burada bir yalan söylemek, duygularını gizlemek, dürüst olmama söz konusu. Ama emin olmayanlar için bu insan sizi aldatmamış da olabilir. Burada kılıç üçlüsü geldi. Hani e, üçüncü konulardan da yara almış olabilirsiniz ya da bu insan size bahane üretiyor olabilir. Hani ben seni aldatmadım, ben sana yalan söylemedim, sen öyle düşündün, öyle görmedin de diyor olabilir açıkçası. Burada bugünlük açılımımız bu şekildeydi. Anın enerjisine göre. Yarın tekrardan görüşmek üzere diyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.